Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta yeni bir dünya açıyoruz. Yeni bir başlangıç. Yani çok güzel bir başlangıç olacak bu hepimiz için. Çok güzel. Arkadaşlar, bu arada hiç hile yok. Tek kolay. Kolay oynayacağım. Kolay oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar karakterim bu arada nasıl? <laughs> Bir dakika, benim karakterim böyle değil. Neyse arkadaşlar, boş verin. İlk önce bir onun kırarak başlayalım. Böyle basit bir ev yapalım da. Çok bilinen bir ev yapacağım. Bu kadar iğrenç ev yapan yoktur ki. Ben bu kadar iğrenç ev yaparım yani. Bu kadar kötü ev yapanlar var Minecraft'ta yazsın. Yorumlarda da tartışırız. Tartışırız. Eşyalar var. Okey, tamamdır. Arkadaşlar. Lava bulayım. Bulmak da uzun sürmez aslında ama. Ya da şöyle. Arkadaşlar yemin ederim deli oluyorum ya şunları görünce. Arkadaşlar böyle sıcak biyomlara gelmeyin sakın. Çok komik domuzlar olabiliyor, inekler olabiliyor, tavuklar olabiliyor. Ama bunların hepsi de çok güzeller. Şimdi bakalım. <laughs> Arkadaşlar şunun yüzüne bakın. Bir fotoğraf çekeceğim. İsteyenler alabilir. Bir dakika, bir foto. Bir foto. Bir dakika, foto. Foto çekecek ben.
Arkadaşlar 2 dakikadır şey yapıyormuşum. Video açıkmış. Onu fark etmedim. Şöyle gideyim de. Hemen devam edelim. Oo evet. Güzeldir. Hemen şöyle ekelim. Biz biraz daha hızlı gidelim. Oo, fidanlar dökülüyor. Fidandan ağaca, ağaçtan ormana. Oh. Lan burada. Şöyle. Şöyle ekelim. Şöyle ekelim. Arkadaşlar çok iyi bir şey yapacağım. Arkadaşlar keşke durdurabilsem ama onları hep izleyeceksiniz. Ben sizin için biraz hızlı yapayım. Bunları ekelim.
Şimdi evimizin kraliçesi şerefine için. Ben de şerefinize abla.
Arkadaşlar normalde bütün YouTuber'lar böyle şey yaparlar ya, hızlandırılmış böyle. Hızlandırılmış izleyeceksiniz falan. Yaparlar öyle. Ben de hızlandırılmış izlemiyorsunuz. Ben de direkt kendisini izliyorsunuz. Yani benimki biraz daha emekli. Değil aslında. Adamlar direkt hızlandırmayla uğraşıyor. Tamamdır bence. Güzel oldu. Asu tekne başarımını da aldık. Arkadaşlar başarımları da yapabilirim yani. İstediğiniz, ya söyleyin başarımları. Yapabileceğim başarımları da yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre yaparım. Oğlum benim nasıl bir Türkçem var? Ona göre yaparım. Tamam. Oldu. Bu alana yeter. Of, arkadaşlar 54 Bir dakika benim. Ve küreğim de kırılmak üzere. Of. Yani bundan sonra birazcık dikkatli kullanmam lazım. Ya. Meşe. Bu ne? Accept. Bu aslında daha güzel gözüküyor değil mi? Şöyle şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunları artık alalım. Bunlardan kıralım. Bunlar daha güzel gözüküyor bence.
Gittiniz yanları kaldı. Onu sinirlendir.
12 tane. 12 çarpı 4. 100. 88 ediyor arkadaşlar. Yani 88 tane şu an şeyimiz var. Yaklaşık ikisi tek. Ay, toprağa koydum yanlışlıkla. Yaklaşık iki tek. Ediyor mu? Etmiyor. Ediyor mu lan? Yok, etmiyor. Arkadaşlar benim matematik hocamın neyse. Matematik hocam bu arada matematik hocam yok benim. Normal öğretmenim var. Yaparlar ya böyle. Arkadaşlar ben kazdığım yeri unuttum. Af.
Görmek istiyorum artık. Görmek istiyorum. Karanlıktan kurtulmak. Hepinizi görebilmek için görmek
Ağlama. Ağlama.
Çocukken geçirdiğim hastalıktan kör olmuş gözlerim. Annem babam fakir insanlar oldukları için baktıramamış. Bir sene oldu. Ard arda öldü.
O zamandan beri sokaklardayım.
Doktora gittim. Ne dedi?
Ameliyatla açılabilir. Ama çok para lazım.
Ne kadar?
3000.
O kadar mı? 3000.
Çok değil mi?
Yo, babama isterim.
Gözlerim açılacak öyle mi? Göreceğim. Hepinizi, kuşları, ağaçları göreceğim. İçinde yaşadığım köşkü.
Her şeyi göreceğim Gül. Bu sıkıntılı günleri unutacaksın.
Belki de bu kabus bitecek. Ben ne kadar istesem de annemi, babamı, belki nişanlımı sizden uzaklaşmama sebep olur. Gene yalnız kalacağım.
Kalmayacaksın Gül. Seni bırakmayacak. Mıstık evlensin istersin. Alp'in de gitsin. Birbirimize beraber olacak. Küçük bir evimiz olacak.
Süper.
Onların yavruları. Alp'in abisi de. Mısır'ın eğer sen istersen. Ama nasıl isterim? Sana karım olur musun diyeceğim. İstersen kabul etme, ziyanı yok. Ben yine de seni seveceğim. Öyle ya. Belki gözlerin açılınca beni beğenmeyeceksin.
Ya abi ya. Arkadaşlar. Yemin ederim. Ben hayatımda arkadaşlar hile yapmayacağım dedim de. Oh my god. Koş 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 koş. Arkadaşlar sabaha kadar böyle koşturacağız. Sabaha kadar.
Göreceksin her şey halledecek.
Sabaha kadar hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Bana kardeşinin geri battaniyesini getirir misin?
Ölmek üzereyim şu an.
Mamur abla sana arkadaş.
Teşekkür ederim. Döndükten sonra
Git git git. Arkadaşlar sessiz olun. Sağ kanka.
Allah seni korumaya
Koşamıyorum artık. Koşamıyorum. Koş. Koş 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 koş. Koşabiliyor musun? Koş. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu arada ölürsem şey yapacağım. Dünyayı sileceğim. Hayır. Aman. Aa. Arkadaşlar hayatımızda bu kadar bir şey izlememişsiniz. Heyecanlı bir şey. Ay, sanki bir anda ölecekmişim gibi hissediyorum. Neyse ki. Gelin lan. Sizden korkan sizin gibi olsun. Arkadaşlar bay bay. Dünyayı siliyorum. Bitti. Evet. Bitti. Arkadaşlar yeni bir dünya oluşturuyorum şimdi. Bu dünyada yaratıcıya geçebileceğim yani. Anlıyorum. Diyorsunuz. Ne oluyor? Ay, kardeşim hile yapma. Bilmem ne diyeceksiniz. Tabii haklısınız siz de ama yani. Öyle de çok zor oluyor ya. Ama zaten çok eşya almam ben ya. Tam getiriyorum. Arkadaşlar bir dakika.